Şu tarafta!
Eşarbımı yan bağlama, eşarbımı yan bağlama, ben söyleyeyim sen ağlama. Zalim anam bana vermez, zalim anam bana vermez, oturup da sen ağlama.
İncik boncuk. Dikkat etmemiz ge-
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Gel yüz yüze konuşalım.
Sen ama bir eğik duruyorsunuz siz. Niye öyle eğik duruyorsun sen?
Kanka öyle çok salak bir sistem var ama.
<laughs> Sabit dur bir bak, bir sabit dur. Eğil şimdi C T R ile.
Selamun aleyküm.
Merhaba kardeşim.
<laughs> Merhaba.
Araba nasıl çalışıyor ya?
Hoş geldin İrem, P Queen X Belinyon, İrem Noronova selamlar, e, Gökhanlar, Yağmurlar, Simaylar, Kenan Berbekanlar, Senan Knight'lar, kurabiyeler, ketçaplar. Ne yapıyorum burada? Bacılar, kardeşler iyi misiniz? <laughs> E, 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 e. Ne yaptınız? Selam, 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 selam. Benim kahvem. Ya kenarda dans ediyorum. Evet, çok kötü bir şey oldu. Üniversite arkadaşım bende. Kabus gibi bir şey geldi. <laughs> Çok korkuyorum.
Kırdılar. Spike kuruldu.
Vur atlayana. Ah be.
Bir düşman kaldı.
Ne diyorsun ya?
Geri sayım başladı.
Lan ne yaptın? Aa şey oldu. Çözemeyecek. <laughs> Helal lan. Aldığın eli sikeyim amına koyayım.
Tek tabanca.
Neydi bu?
Hayır şimdi bekliyordur dedim. Şurada bekliyordur dedim de.
Şunu ilk defa yaşıyorum Ferit oyunda.
İlginçti ya.
Aa üç üç üç
Run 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 run.
Tüh. Beleş kills.
Right right right.
Oh shit.
Abi.
Beleş kills has been slain abi gider oldu gel.
Aa.
Son sayı.
Unlucky guys.
Yolu göster.
Veri veri anlı ki.
Seks hayatımı sesli olarak attı mı?
Hanım bitirdik ya. Hayırlı uğurlu olsun diyelim yani. Bir dakikada da bitti bu da.
Oğlum sen...
Geliyor.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin?
Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Allah'ım müthiş yarabbim, öleceğim.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Ay.
Gezgini resatma resatma.
Görev ayrıntılar.
Söylesene kafe. Kahve söylesin bir. Windows gezginini yeniden başlat. Windows gezgini ne amına koyayım? Windows gezgini yüklü değil ki oğlum bende.
Sen gezginlerden mi indirdin?
Görev yöneticisinden Visual Windows gezginini kapat.
Görev yöneticisi ayrıntılar Explorer X'yi kapatacaksın.
Senin çeneni yayını sikeyim.
X Neyi kapatacağım?
Terbiyesiz. Explorer X'e.
Senin Allah belanı vermesin. Tüm her şey gitti. Normal şey de gitti lan.
Hayır öyle değil.
Oğlum bilgisayarda Windows sildi ya.
Sonra görev Sen niye Windows?
Ne oldu bu? iOS yapalım bari amına koydum bunu.
C T R L Shift E S C yap.
Bekle mi?
Fuat, bu
Bak sen
Benim bazı zamanlarda kontrol edemediğim psikolojik sorunlarım var Lex ve bu ailedeki
Oo işte işte en sevdiğimiz cümledir bu. Psikolojim bozuk diyorum kızım. Psikolojim normal değil kızım. Kendimi iyi hissetmiyorum diyorum kızım.
Oh.
Ananı sikeyim, bu ne? Aa. Oğlum limonata sandım amına koyayım. Limon sosu varmış dolapta, limonata diye alayım içeyim diyorum. Ağzıma bir tat geldi, sikeceğim, bu ne ya?
Ses nasıl?
Oyuna gir, oyuna gir, oyuna.
Ses nasıl? İyi.
Kırdım kırdım, onu da ben yaparım.
Oğlum ne oluyor?
Ne? Ne? Nasıl ya?
Bir baktım kendi arabam üzerime geliver.
O ne lan orospunun?
Oy!
Allah Allah.
Aziz Hüseyin değil mi o? Bakma. Ama Hüseyin o. Bakma. Hüseyin diyorum sana. Şimdi bakışlarını kaçırmazsan yarın öbür gün aklını kaçıracaksın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah. Böyle bir şey ben hayat.
Kimseyle görüşme geleceğim dedim. Ben temizim baba.
Kardeşim evinin boş kaldığı mı var?
Sıfır korona.
Oy babacığım. Baba baba babacığım.
Gogo babacığım.
Boşaltmadım.
Cem de Duman Kayıkon'da oturuyor.
<laughs>
Eray Nova Dragos'ta oturuyor.
Ben Nova Dragos A bloktayım chat.
A blokta, ben de A bloktayım.
Ali de A blokta.
Ali sen.
Taşındım oradan.
Oğlum Hexit'in sitesinde bile yazıyor benim evim adresim.
Kemal Ros.